Kadir Gecesinin tayini hakkındaki rivayetler nasıl anlaşılmalıdır? KadirGecesi, Kur'an'ın indirilmeye başlandığı mübarek bir gece olup, bin aydan hayırlıdır. KadirGecesi, Ramazan ayının en değerli gecesidir ve Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzdan dünya semasına indirilmeye başlandığı gece olarak kabul edilir. Bu gece, Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin ve bereketinin bolca aktığı bir zaman dilimidir. Hangi gecenin KadirGecesi olduğu konusunda kesin bir tarih belirtilmemiştir. Ancak Kadir Gecesi'nin tam olarak hangi gece olduğunu belirlemek, İslam alimleri arasında tartışma konusu olmuştur. Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu kesin olarak belirlemek zordur çünkü Peygamber Efendimiz bu gecenin belirli bir gece olduğunu açıkça belirtmemiştir. Bunun yerine, kendisinden çeşitli rivayetler nakledilmiştir. Bu rivayetler, Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son on gündeki tek bir gece olabileceği fikrini ortaya koymaktadır. İslam alimleri, bu rivayetlere göre Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu çeşitli şekillerde yorumlamışlardır. Peygamber Efendimizin Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son on gecesinde olduğunu belirttiği birkaç rivayet vardır. Bu rivayetler, Kadir Gecesi'nin kesin tarihini bilmemizin mümkün olmadığını, ancak Ramazan'ın son on gününde bu gecenin aranması gerektiğini belirtir. Hazreti Ayşe'den rivayet edilen bir hadis, Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gecesinde arayın. Eğer Ramazan'ın son on gecesinden birini bulursanız, o geceyi ibadetle geçirin. Ubey bin Ka'b'ın rivayetinde ise, KadirGecesi, Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde bulunur denilmiştir. Ayrıca, İbni Abbas'tan da şöyle bir rivayet vardır: Peygamber Efendimiz, Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde aramayı emretmiştir. Bu rivayetlere göre, KadirGecesi kesin olarak belirtilmemiş olsa da, son on gecede aranmalıdır. Bazı alimler, Kadir Gecesi'nin tek bir geceye indirgenemeyeceğini, Allah'ın dilediği zamanlarda bu özel gecenin birkaç farklı geceye yayıldığını öne sürmüşlerdir. Bu görüş, Peygamber Efendimizin Kadir Gecesi hakkında kesin bir tarih vermemiş olması ve bu gecenin gizli tutulmuş olması fikrini temel alır. KadirGecesi, farklı yıllarda farklı gecelerde de olabilir. Allah, kulları arasında kimlerin en fazla ibadet eden, dua eden ve mağfiret isteyen olduğunu görmek için bu geceyi farklı zamanlara bırakmış olabilir. Bazı rivayetler, Kadir Gecesi'nin yirmi yedinci gecede olduğunu açıkça belirtmektedir. Özellikle, Ubey bin Ka'b'ın rivayet ettiği hadiste Kadir Gecesi'nin yirmi yedi gecede olduğu belirtilmiştir. Bununla birlikte, İmam Şafii ve bazı alimler, Kadir Gecesi'nin kesin olarak yirmi yedinci gecede olduğunu kabul etmişlerdir.
Peygamber Efendimizin Kadir Gecesi'nin gizli tutulmasının, ümmetine ibadet ve dua konusunda gayret göstermelerini teşvik etmek amacıyla olduğunu anlamamız önemlidir. Eğer Kadir Gecesi kesin olarak belirli bir gece olarak bilinseydi, insanlar bu geceyi sadece o gece ibadetle geçirebilirlerdi. Ancak gizli tutulması, her Ramazan'da bir Kadir Gecesi olduğunu bilerek, tüm Ramazan boyunca ibadet etme gayretini teşvik eder. Bazı alimler, Kadir Gecesi'nin kesin olarak bir gece olduğunu belirlemektense, her Ramazan ayında farklı bir geceyi Kadir Gecesi olarak değerlendirme fikrini savunmuşlardır. Örneğin, Hanefi mezhebine göre, Kadir Gecesi'nin kesin olarak belirlenmesi mümkün değildir. Ancak Ramazan'ın son on günü içinde bu geceyi araştırmak ve ibadetle geçirmek gerekir. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü, Kadir Gecesi Kur'an'da belirtildiğine göre, içerisinde bu gecenin bulunmadığı bin aydan daha hayırlıdır. Kur'an, Ramazan ayında ve bu gecede indirilmiştir. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayında olduğu kesindir. Ancak hangi güne tekabül ettiği konusunda farklı rivayetler vardır. Zir bin Hubeyş anlatıyor, Ubey bin Ka'b, İbni Mes'ud'un, senenin bütün gecelerini ihya eden kimse Kadir Gecesi'ne tesadüf edebilir, sözünü hatırlattığımda, bana şu cevabı verdi. Kendisinden başka ilah olmayan Yüce Allah'a yemin olsun ki, Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Kadir Gecesi, Resulullah'ın bize namaz kılmamızı emir buyurduğu gecedir. O da Ramazan'ın yirmi yedinci gününün gecesidir. O gecenin alameti, o gecenin sabahında güneşin beyaz ve ışınlarının gözü almayacak şekilde doğmasıdır. Abdullah bin Ömer'den gelen bir rivayette Hazreti Peygamber, Kadir Gecesi'ni aramak isteyen yirmi yedinci gecede arasın buyurmuş, böylece yirmi yedinci geceyi ibadet ve zikirle uyanık olarak geçirmemizi tavsiye etmiştir. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının yirmi yedinci gecesinde olduğu genel kabul görmüş olmakla birlikte, Ramazan'ın son on gününün tek gecelerinde veya son yedi gecesinde aranması ile ilgili farklı rivayetler de vardır. Dolayısıyla Ramazan'ın son gecelerini Kadir Gecesiymiş gibi değerlendirmek tavsiye edilir. İslam alimleri, Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son on gecesinde, özellikle de tek sayılı gecelerde aranması konusunda hemfikirdirler. En yaygın görüş, Kadir Gecesi'nin yirmi yedinci gece olduğu yönündedir. Kadir Gecesi ile ilgili hadisler incelendiğinde, kesin bir tarih yerine genel bir zaman aralığı verildiği görülür. Hazreti Peygamber, Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde, özellikle de tek sayılı gecelerde aramamızı tavsiye etmiştir. Bazı rivayetlerde farklı geceler zikredilse de, bu durum rivayetlerin zayıflığı veya farklı yorumlanabileceği anlamına gelmektedir. Kadir Gecesi'nin tam olarak hangi gece olduğu konusunda kesin bir bilgi bulunmamaktadır.
Bu nedenle, Müslümanlar, Ramazan'ın son on gecesini ibadete ayırarak Kadir Gecesi'ni bulmaya çalışmalıdırlar. Kadir Gecesi ibadeti, diğer gecelerdeki ibadetlere göre kat kat faziletlidir. Bu gece, Allah'a daha çok yaklaşmak ve O'nun rahmetine nail olmak için önemli bir fırsattır. Kadir Gecesi'nde yapılan duaların kabul olduğu ve günahların affedildiği inancı vardır. Sonuç olarak, Kadir Gecesi'nin tam olarak hangi gece olduğu konusunda kesin bir bilgi olmasa da, Ramazan'ın son on gecesini ibadete ayırmak ve özellikle yirmi yedinci geceye önem vermek, İslam alimlerinin genel görüşüdür. Bu gecelerde yapılan ibadetlerin Allah katında makbul olacağı umulur. Kadir Gecesi, ibadetlerin kabul olduğu, duaların makbul olduğu ve rahmetin bol olduğu bir gece olduğu için, bu geceyi Ramazan boyunca her gece değerlendirip çokça ibadet etmek en doğrusu olacaktır. Kadir Gecesi ibadeti, Müslümanlar için önemli bir fırsattır. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler Kadir Gecesi hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.